Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Değerli arkadaşlarım, değerli YouTube arkadaşlarım, değerli takipçilerim. Arkadaşlar tas kebabı yapacağım. Eti haşladım biraz. Kavurdum. Fazla da haşlamadım. Çabuk pişiyor çünkü. Burada da patateslerimi hazırladım. Patatesleri kızartacağım arkadaşlar. Tas kebabı için. Patatesleri koydum arkadaşlar. Kızarıyor. Kızarttım arkadaşlar. Bunu da koydum. İkinci tavayı. Burada da iki tane soğan, üç diş sarımsak, bir domates, bir de biber doğrayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar biberini biraz kavuracağım. Sonra soğanını, sarımsağını koyacağım. Domatesini, salçasını koyacağım. İki kaşık yağ koydum. Fazla koymadım. Patatesi kızarttığım için pek yağ kullanmadım. Bir kaşık da un koyuyorum arkadaşlar. Salçasını koyuyorum. Kekik koyuyorum birazcık. Bir kaşık toz biber. Biraz pul biber.
Suyunu koydum arkadaşlar. Kaynadıktan sonra patatesiyle bir de etini koyacağım. Tuzunu falan her şeyini koydum. Kaynamaya başlayınca suyu ısıtmıştım ama yine de kaynasın. Kaynamaya başladı arkadaşlar. Bu şekil biraz daha su koyacağım. Su kaynasın. Birazcık daha su koydum arkadaşlar. Güzel bir yemek oldu. Arkadaşlar burada da tel şehriyeli bulgur pilavı yapacağım. Sadece şey koydum. Tereyağı koydum. Başka sıvı yağ falan koymadım. Bu şekilde. Sıvı yağ koymuyorum ben arkadaşlar. Pirinç pilavına koyuyorum birazcık. Ama buna koymuyorum. Bismillah. Kaç gündür pirinç pilavı yaptım. İki gün üst üste. Bugün de değişiklik olsun. Kavrulacak biraz. Suyunu koydum arkadaşlar. Kısık ateşte pişecek. Bu da kısık ateşte kaynıyor. Arkadaşlar pilavım pişti. Yemek de pişti. Tas kebabım bu arkadaşlar. Pilavımız. Bugünkü akşam yemeğimiz bu. Kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.